Birinci soru. Anadolu Selçuklularının İslam dünyasına olan hizmetlerinden biri de Haçlılara karşı Türk ve İslam dünyasını savunmuş olmalarıdır. Bu bilgiye göre Anadolu Selçuklu Devleti'nin bir. Gaza ve cihat politikasını devam ettirdiği, iki. Teokratik devlet anlayışına sahip olduğu, üç. Halifelik gücünü elinde bulundurduğu yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar, öncülleri tek tek değerlendirerek cevaba ulaşalım. Gaza ve cihat politikasını devam ettirdiği bilgisine ulaşabiliriz. Burada Anadolu Selçukluların Haçlılara karşı mücadele ettiği ifadesi var. İkinci öncüle bakıyoruz. Teokratik devlet anlayışına sahip oldu. Ee, özellikle din uğruna yapılan savaşlar ön plana çıkıyorsa ve Türk İslam dünyasına hizmet ettiği de vurgulanıyorsa teokratik devlet anlayışına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü öncülümüz halifelik gücünü elinde bulundurdu. Anadolu Selçuklularının halifelik gücünü elinde bulundurduğuna dair bir bilgi yoktur. Zaten kaldı ki bu dönemde halifelik gücü Memlük Devleti'nin koruması altında devam etmekteydi. Cevabımız bir ve ikinci öncüllerin olduğu D seçeneği olacaktır. İkinci soru. Osmanlı Devleti'nde Adalet Teşkilatı'nda üç önemli kurum bulunmaktadır. Bunlar kazaskerlik, kadılık ve Divan-ı Hümayun'dur. Kazaskerler Divan-ı Hümayun'daki davaları karara bağlamışlardır. Kadıların verdiği kararlar ise Divan-ı Hümayun tarafından yeniden incelenebilmiştir. Buna göre Osmanlı adalet sistemi ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Seçenekleri tek tek değerlendirerek doğru cevaba ulaşalım. A. Kadıların kararlarına itiraz edilebilmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, kadıların kararlarına Divan-ı Hümayun'da itiraz edilebilmiştir. Burada parçada kadıların verdiği kararlar Divan-ı Hümayun tarafından yeniden incelenmiştir ifadesi geçiyor. B'ye bakıyoruz. Divan-ı Hümayun mahkeme olarak kullanılmıştır. Evet, kadıların verdiği kararın itirazı burada yapıldığına göre son olarak davaların burada kar- karar verildiğini düşündüğümüzde Divan-ı Hümayun mahkeme olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Büyük mahkemedir. C. Kazaskerler divana katılabilmişlerdir. Kazaskerler kadıların verdiği kararların son halini burada düzenlerler. Yani yapılan itirazlar kazaskerler tarafından son defa görüşülür. Divandaki davalara kazaskerler bakmaktadır. O yüzden divana katılabilmişlerdir. D seçeneği kadılara yapılan itirazları kazaskerler incelemiştir. Evet, burada zaten bu ifade olarak da var. Ee, kazaskerler Divan-ı Hümayun'daki davaları karara bağlamışlardır ifadesinden çıkartabiliriz. E seçeneğine bakıyoruz. Kadılar divan kararlarına itiraz edebilmişlerdir. Kadılar divan kararlarına itiraz edemezler çünkü Divan-ı Hümayun en son mahkemedir. Kadıların e, yanlış veya verdikleri karar artık neyse Divan-ı Hümayun'da son bir defa görüşülür ve son defa kararlaştırılır. O yüzden kadıların kararlarına Divan-ı Hümayun'da itiraz edilebilir. Cevabımız E seçeneği olacak sevgili arkadaşlarım.
Üçüncü soru. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik anlayışının Osmanlı Devleti'ne olan yansımalarıyla ilgili değildir? A. Yunanistan'ın bağımsız olması. B. Arnavutluk'un bağımsız olması. C. Sırpların ayaklanması. D. Bulgaristan'ın bağımsız olması. E. Yeniçeri Ocağı'nın ayaklanması. Sevgili arkadaşlar, A, B, C, D seçeneklerinde Osmanlı'ya bağlı olan ulusların Osmanlı'dan ayrılması durumu söz konusudur. Gerek Yunanistan'ın, gerek Arnavutluğun, gerek Sırpların, gerekse Bulgaristan'ın Osmanlı Devleti'nden ayrılması Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik akımıyla ifade edilebilir. Onları bu yüzden bir küme içerisinde değerlendirebiliriz. Tabii ki hepsinin bağımsız olma tarihleri farklıdır. Bağımsız oldukları anlaşmalar farklıdır. Ancak Yeniçeri Ocağı'nın ayaklanmasının Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilikle ilgisi yoktur. Yeniçeri Ocağı gerek e, ödemelerde yani maaşlardaki düşüklük sebebiyle gerekse yönetimdeki yaşanan sıkıntılar sebebiyle e, sık sık ayaklanmıştır. Özellikle Yeniçeri isyanları duraklama, gerileme ve dağılma döneminde görülmüştür. E, hepinizin bildiği gibi ikinci Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla e, ocak da tarihe karışmıştır. Cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Dördüncü soru. Büyük Millet Meclisi'nin yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi günü aldığı bir. Meclisin üstünde bir güç yoktur. iki. Yasama ve yürütme meclise aittir. üç. Meclisin seçeceği bir heyet hükümet işlerini yapacaktır. Kararlarından hangileri İstanbul hükümeti ve padişahın etkisi altına girilmeyeceğini öngördüğü savunulabilir? Arkadaşlar, öncülere baktığımızda meclisin üstünde bir güç yoktur ifadesi artık T B M M'nin üzerinde hiçbir güç olmadığını ifade ediyor. Yani İstanbul'daki hükümeti ve padişahı tanımadığını gösterir. İkinci öncüle bakıyorum. Yasama ve yürütme etkisi meclise aittir. Ee, Osmanlı İmparatorluğu'nda yasama ve yürütme etkisi sonuçta padişah tarafından kullanılıyordu. Yine aynı şekilde meclisin kendisinin üstüne bir güç tanımadığını gösterir. Üçüncü öncüle bakıyorum. Meclisin seçeceği bir heyet hükümet işlerini yapacaktır. Yani yürütme işlerini yapacaktır demek istiyor. Bu da yine aynı şekilde e, yürütmeden sorumlu olan işte Osmanlı Devleti'nde hükümet ve işte padişahın yok sayıldığına kanıttır. Cevabımız E seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Beşinci soru. Atatürk dönemindeki Latin harflerinin kabul edilmesi, medeni kanunun hazırlanması, soyadı kanunun çıkartılması gelişmeleri Atatürk ilkeleriyle olan ilgileri aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Sevgili arkadaşlar, Atatürk ilkeleri ve inkılaplarıyla ilgili gelen sorularda ilkelerin e, anahtar kelimelerini bilmemiz gerekiyor. Şimdi buradaki seçeneklerde verilen ilkelerin anahtar kelimelerini öncelikle bir değerlendirelim. Sonra sorumuzun çözümünü yapalım. İnkılapçılık köklü yenilik demektir sevgili arkadaşlar. Atatürk'ün yaptığı tüm devrimlerde inkılapçılığı görmekteyiz.
Devletçilik, devletin ekonomiye müdahale etmesi demektir. Yani devletin ekonomiyle ilgilenmesi demektir. Devletin yatırım yapması demektir. Milliyetçilik, e, milliyetçilik ilkesi ulusal bağımsızlıkla ilişkilendirilir. Örneğin kapitülasyonların kaldırılması, ülke sınırlarının çizilmesi, misak-ı millinin gerçekleşmesi, Kurtuluş Savaşı bu bağlamda değerlendirilebilir. Halkçılık, halkçılık eşitlik olarak değerlendirilmelidir sevgili arkadaşlar. Hak, hukuk yönünden eşitlik, kadın erkek arasında eşitlik. E, bu bağlamda düşünüldüğünde halkçılık Atatürk'ün ilkeler arasında en temel olandır. Cumhuriyetçilik ulusal egemenlikle ilişkilendirilebilir. Ulusun yönetime katılmasıyla seçim, oy, demokrasiyle ilişkilendirilebilir sevgili arkadaşlar. Bunun dışında bakıyoruz burada başka farklı bir ilke var mı? Burada farklı başka bir ilkemiz laiklik var. Laiklik sevgili arkadaşlar din işlerinin devlet işlerinden ayrılması olarak değerlendirilecektir. Başka özellikleri de var, onları da hemen hatırlatalım. Aklın ve bilimin esas alınması, din vicdan hürriyetinin sağlanması da yine e, laiklik bağlamında düşünülür ve değerlendirilir. Şimdi öncüllerde verilenleri e, isterseniz açıkladığımız ilkelerle eşleştirelim. Latin harflerinin kabul edilmesi. Hemen seçeneklere bakıyorum. İnkılapçılıkla ilgilidir. Latin harflerinin kabul edilmesi okuma yazma oranını arttıracaktır. Böylece e, ulusun içerisinde e, kadın ve erkek arasındaki ayrım da azalacaktır. İşte kadınların da e, Latin harflerini öğrenmesi, erkekler, erkeklerin de öğrenmiş olması e, eşit olarak eğitimden faydalanmalarını sağlayacaktır. Bu bağlamda düşünüldüğünde halkçılıkla da ilgilidir Latin harflerinin getirilmesi. İnkılapçılık yine var, onu da kabul ediyoruz. Halkçılık yine var. Devletçilikle herhangi bir ilgisi bulunmamaktadır. E seçeneğini eledik. İkinci öncülleri değerlendiriyoruz. Medeni kanun hazırlanması. Şimdi medeni kanun şöyle, Osmanlı Devleti'nde e, bildiğiniz gibi Mecelle adı verilen bir medeni kanun uygulanıyordu ve Mecelle sadece Müslümanlara uygulanıyordu. Şimdi gayrimüslimlerle Müslümanlara e, hitap edebilecek ortak bir medeni kanun hazırlanması için uğraşıldı. Ve o zamanın en gelişmiş medeni kanunu olan İsviçre Medeni Kanunu tercih edildi. Netice itibariyle bu medeni kanun bütün e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına uygulandı. Bu bağlamda düşünüldüğünde halkçılık e, ve içerisinde medeni kanun içerisindeki e, dini olan bölümler çıkartıldığı için laiklikle de ilgilidir aynı zamanda. Ve köklü bir yenilik sevgili arkadaşlar. Şimdi burada e, seçeneklere baktığımızda devletçilikle herhangi bir ilgisi, ilgisi bulunmuyor. A seçeneğini eledik. E, milliyetçilikle de herhangi bir ilgisi yok medeni kanunun. Sonuçta İsviçre'den alındı bu medeni kanun.
Onu da eliyoruz. Cumhuriyetçilikle herhangi bir ilgisi yok. Unutmayın, çok karıştırılan bir konu. Ee, Türk halkı medeni kanunla yönetime katılmadı. Kadınlar medeni kanunla yönetime katılmadılar. Medeni kanun mahkemelerde hak hukuk yönünden kadın erkek arasında eşitliğin sağlanmasıdır. Özellikle kadının haklarını erkek karşısında korumuştur. C seçeneğini de eliyoruz. E, cevabımız çıktı gibi. Son parçaya da bakalım. Soyadı kanunu. E, soyadı kanunu şimdi bin dokuz yüz otuz dörtte çıktı. E, tüm Türk vatandaşları Türkçe e, bir soyadı alacaklardı. Türkçe bağlamında düşünürsek tabii milliyetçilik. E, bütün Türk vatandaşlarının bu e, kanundan faydalanması ve herkesin bir soyadı alması halkçılıktır. Halkçılık netice itibariyle halkın yararına yapılan tüm işleri kapsar. O yüzden genel bir ilke sevgili arkadaşlar. E, halkçılıkta işaretliyoruz. Sonuç olarak cevabımız D seçeneği olacak.
Aşağıda Dünya Temmuz ayı izoterm haritası verilmiştir. Haritada en sıcak yerlerin yengeç dönencesindeki karalar üzerinde görülmesinde gibi faktörlerden hangilerinin etkisinden söz edilebilir? Şimdi bir defa Temmuz ayında kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede kış mevsimi yaşanmaktadır. Buradan hareketle yükselti etkisinden bahsetme şansımız söz konusu değildir. Güney yarımkürede de aynı tarihlerde yükseklik dolayısıyla sıcaklıkların azalışı olabilecektir. Bakı etkisinden söz etme şansımız yoktur. Çünkü yengeç dönencesi çevresinde zaten bakı yönü genellikle güneydir. Nemlikten bahsedebiliriz. Çünkü bahsi geçen sahalar Afrika'nın kuzeyinde Sahra Çölü yer alır ve burası dünyanın en kurak sahalarından birisidir. Bu ısınmayı artıran bir faktördür. Güneş ışınlarının geliş açısında baz alabiliriz. Çünkü Temmuz ayında güneş kuzey yarımkürede dönence çevresine yakın sahalara dik gelir. Bu nedenle sorumuzun yanıtı üç ve dört numarayı birlikte veren Edirne şıkkı olacaktır. Dünyanın güneş etrafında yıllık hareketini gerçekleştirmesiyle gün dönümü tarihlerinde aşağıdaki gibi şekillenmiştir. Yukarıdaki şekilde dünya yörüngesi üzerindeki konumlardan hangisine geldiğinde güneş etrafındaki dönüş hızı en azdır? Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak gün beri olarak ifade edilir. En hızlı bu tarihte yol alır. En yavaş olduğu tarih ise dört Temmuz'dur. Buna gün öte denir ve en yavaş vakit bu dönemde gerçekleşir. Burada verilen konumlar içerisinde dört Temmuz'u ifade edecek tarih üç numaralı sahada ancak kendisini gösterir. Bu nedenle sorumuzun yanıtı üç numarayı veren Ceyhan şıkkı olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi iklimin beşeri ve ekonomik faaliyetlere etkisine örnek verilemez? İç Anadolu'da tahıl tarımı yapılmasında orada yaşanan step ikliminin etkisi vardır. Antalya'da deniz turizminin gelişmesinde oradaki Akdeniz ikliminin yaz kuraklığının ve sıcaklığının etkisi vardır. Erzurum'da insanların büyükbaş hayvancılık yapmasında oradaki hava şartlarının soğuk olması ve çayır örtüsünün etkisi vardır. Toroslarda denizel iklimin iç kısımlara girememesi üzerinde yer şekillerinin etkisi vardır. Burada iklimle ilgili bir durum bahsedilemez. Ekvatorda insanların yıl boyunca aynı kıyafetleri giyebilmesi oranın yıl boyu sıcak olmasıyla yani iklimle alakalıdır. Bu nedenle sorumuzun yanıtı Denizli şıkkı olmaktadır. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki jeolojik zamanlardan hangisinde oluşmuştur? Lignit yataklarının oluşması, petrol, bol, doğal gaz yataklarının oluşması, Alp Himalaya kıvrım dağlarının oluşması, Toros dağlarının oluşması üçüncü jeolojik zamanda meydana gelen olaylardır. Bu nedenle sorumuzun yanıtı bunu veren Ceyhan şıkkı olmaktadır. Yukarıdaki dünya haritasında numaralandırılan yerlerden hangisi çöl bölgesi içerisinde yer alır? Burada verilen sahalar içerisinde çöl bölgesi olarak ifade edilen yer beş numaralı sahadır. Dünya haritası üzerinde beş numaranın olduğu yer dışında Afrika'nın şu kısımlarında, Güney Amerika'nın bu kısımlarında, Kuzey Amerika'nın şu bölgelerinde, Sahra'nın olduğu Kuzey Afrika'nın bu kesimlerinde, Arabistan'ın bu kesimlerinde, İran'ın, İran, Suriye'nin bulunduğu sahalarda, Hindistan'ın şu kesiminde, Hazar Havzası'nın doğusunda, Himalayaların gerisindeki bu sahalarda çöller yer alır. Bu nedenle sorumuzun yanıtı çöl bölgesini veren beş numara olduğu için beşi veren Adana şıkkı olmaktadır.
Evet, paragrafta filozofların hangi özelliğiyle yukarıdaki hikayede hangisi vurgulanmaktadır diyor. A, B, D ve E seçenekleri filozofların özellikleridir zaten. E, onların farkındalıkları yüksektir. E, olaylara farklı bakarlar alışılagelmişin dışında. Eleştirel, sorgulayıcı, kuşkucu tavırları vardır. E, tabii ki yaşantılarından etkilendikleri için e, ve bunu da yansıttıkları için öznel bir tavır da sergilerler. Ama hiçbir filozof ben bilgeyim demez zaten. Bilge olmak e, her şeyi biliyorum demek ki o zaman felsefe yapmaya gerek kalmıyor. O zaman filozof da olmuyorsunuz. E, soruyu okursak diyor ki e, Kral Dens Bilge Aristippos'a soruyor. Nedendir acaba diyor filozoflar zenginleri ziyaret ederler de hiçbir zengin kalkıp da bir filozofu ziyaret etmez. Aristippos da diyor ki bunda diyor şaşılacak bir şey yok ki diyor. Çünkü filozoflar neye sahip olmadıklarını bilirler. Ama zenginler neye sahip olmadıklarını bilmezler. Demek ki filozoflar E, filozofların kendileriyle ilgili farkındalıkları var. Kendilerini tanıyorlar. Ama zenginler kendilerini tanımıyorlar. Neye sahip olmadıklarını bilmiyorlar. Bakın şu paragrafın şu cümlesinden zaten biz filozofların farkındalığına gidiyoruz. Dolayısıyla yanıtımız E seçeneğidir. Evet, bilgi felsefesinden bir akım sorusu. E, fenomenoloji, septizm. Biliyoruz artık septizm kuşkuculuk, entüisyonizm sezgicilik, pozitivizm olguculuk, empirizm deneycilik, fenomenoloji özbilim. Şimdi soruya bakalım hangisi arasında bir uygunluk vardır diyor. Gözler asıl görülmesi gerekeni görmez. En iyi yüreğiyle görebilir insan. Yürek. Eğer bir soruda insan kesin bilgiye, temiz yüreğiyle, üçüncü gözde, kalp gözüyle, içgörü ile, anlık kavrayışla ulaşabilir diyorsa e, bu e, sezgicilik akımına giriyor. Dolayısıyla entüisyonizm diyor ki kesin bilginin kaynağı sezgidir. İnsan sezgiyle ulaşabilir diyor. E burada da yüreğiyle görebilir insan dediğine göre cevabımız D oluyor. Evet, bu da e, parçada yüce kavramının farklı filozoflara göre tanımı vurgulanmış. E, estetik bir e, es, estetikle ilgili bir soru, kavram sorusu. Biliyorsunuz yüce ne demek? İşte paragrafta da anlatıldığı gibi e, sınırlarımızı aşan, e, böyle e, bakarken e, ezilmişlik duygusu hissediyoruz, kavrama gücümüzü aşıyor, sonsuzluk bu anlama geliyor. E, bilmek gerektiğini söylemiştim. Kant'a göre kavrama gücümüzü aşan bir hoşlanma duygusudur. Bakın yüceyi tanımlıyor. Sonsuzluktur, yüceyi tanımlıyor. Duygularımızı sonsuzluk idesine götüren alışılmamış bir büyüklüktür. Yine yüceyi tanımlıyor. Bunun e, yanıtı D arkadaşlar. Evet, din, din felsefesiyle ilgili soru bu soru. Tabii bilgi sorusu yine gördüğünüz gibi. Eğer paragrafta e, her şeyin bir nedeni vardır. Doğada hiçbir şey nedensiz değildir. E, işte bu nedenleri ilk ne, nedene kadar götürürseniz e, ilk neden nedensiz neden olan, ezeli ve ebedi olan, nedensiz neden demek ilk neden. E, o kimseye muhtaç değil, o ezeli, o hep var. E, Tanrı nedensiz nedendir diyor paragrafta gördüğümüz gibi ve e, nedensiz hiçbir şey var olamaz diyor. E, bu kanıt bizi kozmolojik kanıta götürüyor. Yani Tanrı'nın varlığına ilişkin kanıtlardan e, kozmolojik kanıtı vurguluyor. Kozmolojik kanıtta evrende her olayın bir nedeni vardır, evrende bir düzen vardır diyorsa bu kozmolojik kanıtı biliyoruz. Dolayısıyla yanıtımız E seçeneği.
Evet, bu da e, bir yorum sorusu. E, paragrafta anlatıyor ve eleştiri olabilecek olanı soruyor. E, soruyu okuyalım. Bilim felsefesiyle ilgili bir soru. Hatta bilimin değeriyle alakalı bir soru. Çevre kirliliğinin doğayı ve insanı tehdit etmesini, savaş teknolojisindeki hızlı gelişmelerin insanlığı topyekün imha edebilecek biyolojik silahların, giderek yok olmakta olan ahlak sanat alanına ilişkin insani değerlerin kayboluşunun yozlaşmasının hesabını bilime yüklemek doğru değildir diyor. Yani işte bilim e, bu kadar ilerledi ve e, bütün diyor e, doğadaki olumsuz sonuçları e, bilime yüklemek doğru değildir diyor. Bakın aslında cevap burada çok rahat yatıyor diyebilirim. Einstein'ın da Bilim Ahlakı adlı eserinde belirttiği gibi suç işlerinde kullanıldığı zaman bilim bir suç ortağı değil, olsa olsa o işin kurbanıdır diyor. E demek ki bilim insanlarının hiçbir suçu yok. Bilim insanları bilgi üretiyorlar ama o bilgiyi e, olumsuz kullanmak, olumsuz anlamda kullanmak bilim insanlarının değil, e, kullanan kişilerin suçu. Eleştirdiği nokta ne olabiliyor? E, bilim, bilimin olumsuz değerinden sorumludur. Bakın bunu eleştiriyor. Çünkü bilim salt e, bilme merakıyla bir şeyleri üretiyor. E, ama üretilen bu bilgileri e, olumlu ya da olumsuz anlamda kullanmak e, bir takım e, güçlerin, e, devletin güç odaklarının elinde. Dolayısıyla e, bilimin olumsuz sonuçlarından bilim sorumlu değil. E, eleştirilen bu. Bunu eleştiriyor. Diğerleri zaten e, şunlar destekliyor arkadaşlar. Zaten zıt göreceksiniz. C, D zıttır zaten B ile çok rahat görebilirsiniz. Yanıtımız B.